TÜRKİYE bizimdir. Bu vatan uğruna nice genç beden, şehidin yattığı sinimiz vardır. O yüce makama cennet vadeden İslam gibi yüce dinimiz vardır. Bir bayrak sevdası yatar özümde. Dünyalara değer benim gözümde. Bir hilal uğruna elbet bizimde severek verecek canımız vardır. Askere giderken kına sürülen, mahşerde kitabı sağdan verilen, gidenin ardından her gün dirilen, birinin yerine binimiz vardır. Hem savaşta varız, hem de barışta. Önde olmalıyız biz bu yarışta. Bu aziz toprakta her bir karışta oluk oluk akan kanımız vardır. Askere, polise kurşun atana, vatan toprağını alıp satana, yetimin hakkını yiyip yatana, her iki cihanda kinimiz vardır. Yarışamaz kimse bizle erlikte. Gözümüz yok şerde, hedef dirlikte. Yere düşen her can ile birlikte bizim de acıyan yanımız vardır. TÜRKİYE bizimdir. TÜRKİYE bizimdir, bizim kalacak. Her doğan güneşle huzur dolacak. Topraktan her gelen toprak olacak. Aslına dönecek tenimiz vardır. Temizle içini nefretten kinden. Farklı olsun Mahir bugünün dünden. Kesme ümidini gelecek günden. İleride aydınlık, ileride aydınlık günümüz vardır. İleride aydınlık günümüz vardır.
Şiir ve yorumlayan Mahir Başpınar.